Discord. Tamam. Şunu şöyle alalım bir. Bugün kaç? 3-4 video var zaten. O 3-4 videoyu izleyip ondan sonra oyun geçeriz chat. Stres oldum ya havuz yayını. Havuz yayını bugün değil. Havuz yayını bugün değil.
Geldin. Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us. Boom! Don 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 don. Doraran. Bum bum.
Tamam.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Neden taklidi yapacağım?
Yap bakayım.
Selam, ben Acel.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni 30 saniye çizip 55 saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Dirseğimi alacağım.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni
Oha!
dinle.
Yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
O neydi lan?
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Bunu.
Ya ne olur?
Bir dakika içinde 4 tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam, söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesi de bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
<laughs> Bu şey değil mi ya, pişmanlık hissi amına koyayım.
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Oğlum ne oluyor ya? Ya yok, bu edit bu ya.
Kamera açıp göstereyim.
Selam. Ne? Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Ben kalem çevireceğim.
Benim yeteneğim 4 tane bilgisayarımın olması. 1070 ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam baş.
Oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Ben de renk körlüğü olmasa var ya ben bunu yaparım amına koyayım ha. Vallahi diyorum.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam başla.
She made
Şeye benziyor lan bir tık daha. Böyle berbere giderse o kafanın hani kökünü alır ya böyle kafa böyle şey olur. Ona benziyor bir tık. Erkekler anladı bak ne dediğimi, öyle değil mi chat? Bana öyle geliyor.
Bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum.
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Kulun oldum, köpek oldum.
Bak.
Derimi gördü halimi.
Ya benim şu en çok özlendiğim şey vallahi bana piyano öğretin bana ya vallahi.
Yanına geldim, elimi tuttum. Şu dengemi bak eğilme. Yaşandım mı gülmedi yüzüm.
Bayağı iyi.
Beni bir durdur, beni bir durdur.
Ne oldu? Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Ses gidiyor.
Ses.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, mikrofon düştü. Yerinde başladın mı?
Tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Yeni bir bölümde hoş geldiniz. Bugün yanımda sahneler ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Tamam, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
Oğlum Bono'ya benziyor lan.
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan, oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Ya piyano ne kadar baba? Ben piyano öğreneceğim ya. Valla lütfen ya. Piyano satın al. Ne kadar ya piyano? Ben kaçar 6000 lira diyor.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Bu bezle bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran 2 FPS zaten, yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra. Gördüğün abi şu anda yok oldu.
Salam dünya, ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoya like atmayan olursa var ya ben onu ta amına koyayım.
Hayır.
Origami speedrun yapacağım.
Ben Moonlight sonra taş alacağım.
Tamam dinliyorum. Abi ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f***?
Bu ne ya?
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Yorgunluk.
Bitmiş, yorgun, depresif. Bak şimdi bak bak. İşte resim.
Merhaba.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Boynumu kütleteceğim.
Tamam.
Ağırlık kaldıracağım abi.
Tamam bekliyorum.
Ben espri yapacağım. Yapayım mı?
Tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve 10 dakika sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Karanlık bir gece yol görünüyor. İmdadı hum, imdadı hum, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, yaralıyım üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım.
Oğlum çok iyi ya.
Yaralıyım.
Kim kazanmış?
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Güzel yere gitmiş, tamam. Güzel yere gitmiş yani.